Pazartesi günü sonuçlar belli oluyor. Biz salı günü toplantı yaptık. Nasıl? Bütün herkes burada. Ne yaptık?
Yani seçimi kazandık diye boşluk bırakmak yok.
Arkadaş, kesinlikle bizde hiç böyle olmaz zaten. Ben hep şunu söylerim. Dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşu AK Parti. En disiplinli olan sivil toplum kuruluşu da AK Parti'dir. İşin gerçeği şöyle, biz ikinci tura kalmayacağını düşünüyorduk. Yani ikinci, biz bunu birinci turda bitiririz. Tabii ben siyaseti Beykoz'da yapıyorum. Beykoz'da insanlarla yüz yüze geliyoruz. Biz yaklaşık olarak yüzde elli iki buçuk falan aldık.
Evet.
Yüzde elli üçe yakın aldık. Yani bu yüzde elli üçü yani Türkiye bizde bir de şöyle bir şey var. Beykoz genelde Türkiye ortalamasını tutturur.
Evet, evet, evet.
Bu seçimde biz biraz daha üzerine koymuşuz. Ha, ben oradan yanıldım. Şartları ile ilgili zorlandık yani. Yoksa biz bu seçimi almakla hiçbir endişe duymadık. Çok zor bir işti bu başarmak.
Evet.
Ama Cumhurbaşkanı'nın ortaya koymuş olduğu irade, Cumhurbaşkanımızın duruşu, Cumhurbaşkanımızın sevk ve idaresi gerçekten olmasa bu işin olabileceğini zannetmiyorum. Sandıklarda biz normalde e, Millet İttifakı üç partiyle temsil edilmesi gerekiyordu. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, e, İyi Parti ve H D P üç tane temsilcileri vardı.
İyi Parti.
E, Cumhur İttifakı'nın Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti vardı. Sonra H D P kendi ismiyle değil de Yeşil Sol Parti olarak girdi, girdiği için onlar sandıklara adam koyamadılar. Biz oradaki oluşan boşluğu Vatan Partisi'nin
Hmm.
sandıkları görevlilerini Allah'a şükürler olsun arkadaşlarla oturduk.
Vatan Partisi adına sandıklarda görevli bulundurulmuş.
Tabii sandıklara göre görev, evet sandık bu biliniyor yani. Bütün sandıklarımızda bizim her sandıkta üçer kişi oturdu. Mesela Yeniden Refah burada çok güzel oy aldı yani. Burada Saadet Partisi Yeniden Refah'ın sayesinde şey olmuş oldular. Yani çok büyük oy kaybettiler.
Saadet Partisi silindi meseleye.
Böyle biz Cumhur İttifakı e, ilçe başkanları bir araya geldik. Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanları bir araya gelip şeylerimiz oldu. E, istişarelerimiz oldu. Nerede nasıl duralım, nerede birbirimize destek verdik. Hani Beykoz'un özel bir durumu vardır. Evet, siyaseti yaparız. Kavgamızı da ederiz. Ama e, birlikte konularla ilgili oturup istişare yapabileceğimiz bir mesafemiz her zaman vardır. Mesela hiç birbirimizi kırıp dökmedik.
Hmm.
Mesela miting alanlarını ortaklaşa paylaştık. Ben e, Ortaçeşme Meydanı'nda Bakan Bey'e miting yaptım. Benden sonra Cumhuriyet Halk Partisi miting yapacaktı. Nezaket. Ha, ben miting yapmadan önce İyi Parti'nin orada süslemesi vardı. İşte e, kendilerini işte biz Kafeleri vardı mesela, bir çadırları vardı. Ben arkadaşlara rica ettim, hiç şey yapmadılar. İkiletmeden bayrakları da kaldırdılar, çadırı da kaldırdılar. İşte ben mitingi yaptım. Benden sonra e, Murat Kurum Bakanımıza biz şey yaptık, miting yaptık. Bizden sonra Cumhuriyet Halk Partisi miting yapacaktı. Aynı şekilde aradılar bizi. Biz de centilmenlik yeri bayraklarımızı indirdik. Arkadaşlar kendi mitinglerini orada yaptı.
Yani
Bir daha Beykoz'da böyle bir miting olacağını düşünmüyorum. Biz bir gecede bir gecede on iki saatte miting yaptık, on bin kişiyi toplayabildik. Yani bir öyle bir teşkilat yapılanmamız var.
daha önceki bir mitingde, evet.
Daha önceki yapmış olduğumuz. Hem de Cumhurbaşkanımıza değil, o dönemki Çevre Bakanı. Teşkilat yapılanması kılcal damarlarına kadar. Yani teşkilatın burada çok büyük emeği var. Alanla ilgili de biz gerçekten görsel olarak belki de bugüne kadar İzmir'den sonra yapılmış olan en şey görseli iyi olan miting burası. Biz bu dönem gerçekten burada yani insanüstü çalışma ortaya koyduk. Ve başardık kardeşim. Veriler ortada. on dört Mayıs'la yirmi sekiz Mayıs arasında en çok oyunu yükselten ikinci ilçe biziz. Cumhurbaşkanımızın mitinginin burada etkisi var. Buraya gelip miting yapmasının etkisi var. Önemsiyor. Son gün. Her yer AK Partili. Yani şey seçmen, kafasında soru işareti olan seçmen etkilenir bundan. Ama biz on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs arasında biz e, belirlemiş olduğumuz strateji şu oldu. Bize ilk turda oy vermeyip ikinci turda bize oy verebilecek olan insanları birebir ziyaret ettik. Sandıkları böyle birebir analizini yaptık. Burada bize vermeyenler, şu mahallede şu aile şundan dolayı bize vermedi. Sebebi şu, al, eline verdik evrağını, git bunlarla birebir görüş. En çok düşündüren acaba, acaba mesela bir önceki, bir önceki, bir önceki seçimde adam oyunu vermiş. İkincisinde nasıl olsa bu iş halloluyor. Adam bırakıp gitmeye çalışıyor. Memleketine gidecek bilmem. Biz bu insanların gitmemeleri için kendileriyle birebir görüştük. Eğer oy kullanırlarsa ulaşımlarını biz karşılayacağımızı söyledik. Geldim, oy kullandım. Şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta işte ben gelemeyeceğim, ekonomik durumum yok, ben iki bin lira daha masraf edemem diyor mesela. Tamam abla, biz seni alır getiririz. Abla diyor ki ya ben işte otobüs sıkıntılı, hemen dönmem lazım. Öyleyse bak bunların birçoğunu kendi imkanlarımızla, çevremizdeki arkadaşların imkanlarıyla o bir oy için ablayı getirdik, oyunu kullanıp geri gönderdik. Yaklaşık olarak bir yıl önce bizim sandıklarla ilgili çok ciddi çalışma yapmamız gerektiğini bize söylediler. Ben bu çalışmaları yaklaşık olarak altı ay önce bitirdim. Tabii belirlemiş olduğumuz arkadaşların içinde değişiklikler olmadı mı? Oldu. Süreç içerisinde mesela Beykoz'dan dışarı giden oluyor, rahmetli olan oluyor, üyelikten istifa edenler oluyor bir şekliyle falan. Ama hiçbir gün boşluk bırakmadık.